Cumhuriyet Halk Partisi kongreye gidiyor. Seçimden bu yana durulmayan rüzgarlar Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişimcileri bir hayli popüler hale getirdi. Aslına bakarsanız ben de dahil birçok insan CHP'de hiçbir şeyin değişmeyeceğine, genel başkanın asla değişmesinin mümkün olmayacağına inanırken son dönemde partide yapılan ilk kongrelerinde değişimcilerin bir hayli önde gidiyor olmaları, onların adaylarının kazanıyor olmaları okları bu tarafa çevirdi ve acaba CHP'de o beklenen, o istenen, o özlenen değişim olacak mı sorusunu ön plana getirdi. Ve değişimcilerin lideri, değişimcilerin genel başkan adayı, son dönemde de en çok konuşulan Cumhuriyet Halk Partili Özgür Özel bugün az önce konuştuğumda konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle çok yoğun bir program. Zaman ayırıp buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Özgür Bey, ben de dahil herkes şunu düşünüyordu. Ya Kemal Kılıçdaroğlu yeniden seçilecek. Zaten CHP'de bir kurultay yapısı var, delege yapısı var. Kemal Bey seçilmeme ihtimali yok. Bir tane, sizin için söylemiyorum bunu, tenzih ederim sizi. Bir kukla aday konacak oraya. Kemal Bey'in karşısına bir demokrasi oyunu oynanacak. Ve Kemal Kılıçdaroğlu tekrar seçilecek. Sonra da diyecek ki ben işte parti içi demokrasi tekrar aday oldum. Bir aday daha vardı. Yarıştık ve ben yine kazandım. Fakat galiba şu an işler pek öyle olmuyor.
Şimdi siz tabii çok naziksiniz. Biz bunların hepsini geçmişte duyduk. Kukla aday, tavşan aday, işte biraz koşturacak, çekilecek, yerine başkası gidecek falan. Ama ilk günden beri söyledik. Yani biz partimiz için bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ülkemiz için bir şey yapmaya çalışıyoruz ve özellikle partimize oy vermiş ve gönlü kırık seçmeni, gönlü kırık vatandaşları, kızgın, küskün vatandaşları yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nin radarına sokmak için, ilgi alanına sokmak için bir şey yapıyoruz. Öyle bir sorunla karşı karşıyayız. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki delege yapısıyla ilçe, il kongreleriyle ilgili çok şey konuşuldu, konuşulur. Haklılık payı olan kısımlar var. Örneğin herkesin artık siyasetten ümidi kestiği bir sırada başlayan kongreler takviminde öyle, yani biz kendimiz bile daha kendimize gelmemişken mahalle kongrelerinde ve birçok ilçe kongresinde değişimcilerin adayı diye bir şeyi dillendirip somutlama imkanı olmadı. Yani deyim yerindeyse daha kimse bir şeyin farkında değilken aslında kongrelerdeki delege yapısı il kongrelerine kadar geldi. Ben adaylığımı ilk il kongresi olan İzmir İl Kongresi'nden bir gün önce açıklayabildim. Ve o günden sonra da il kongrelerine gidiyoruz. Tarif ettiğinizle uyumlu bir şey söyleyeyim. O günden itibaren, o güne kadar zaten yaz boyunca büyük bir ümit kırıklığı vardı. Sonra adaylığa karar verdik, sorumluluk almaya karar verdik. İlanı için bir 2-3 haftalık süre geçti. O günlerde kimsenin ümidi yoktu ama her geçen gün üstüne koyarak ilerlemeye başladık ve tabii bir de şöyle de bir şey oldu. O kısmını da açıklık kavuşturmak lazım. Açıklığa kavuşturmak gerekir. İlk başlarda Genel merkezin lehine, değişimin aleyhine olan illerde kongreler yapıldı ve ilk haftaların sonuçlarını çok ciddi şekilde işte değişim kaybediyor, değişim asla şansı olmaz diye bir takım bilgilendirmeler, birazcık asimetrik bilgi aktarımları da oldu. Ama sonradan önce dengeyi sağladık, sonra öne geçtik. Şimdi de artık ya bugün son il kongremizde yapıldı. Yarından itibaren kurultay süreci resmen de başlamış olacak.